Olsun'da her şey ne kadar kolay. Buna bir bakalım ve nasıl çalışıyor yapı. Bunu beraber bir inceleyelim. Siz burada e-ticaret işinizi nasıl çevireceksiniz, nasıl yapacaksınız? Kararınızı verdiniz ve geldiniz buradan ödemenizi yapıp direkt mağazanızı açtınız arkadaşlar. Açtığınız andan itibaren bir müşteri geldi, direkt mağazanızdan bir ürünü sipariş etti. Müşteri siparişi geçtiğinde ödemeyi mağazan olsun olarak biz tahsil ederiz. Sizin mağazanız üzerinden kargo bilgisi tedarikçi firmaya otomatik gider. Tedarikçi firma anlaşmalı kargolarımızla kargoyu müşteriye gönderir. Ürünü teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna bastığında tedarikçi firmaya ürün ödemesini yaparız. Siz mağaza sahibi de kazancını anında ekranınıza yansıtırız arkadaşlar. İşte buradaki görmüş olduğunuz karmaşık süreç sizin için sadece birinci adımda bitiyor. İnternette çok fazla video görüyorsunuz şu an bizle ilgili. Bir ev hanımı evde çocuğumu büyütürken e-ticaret yapıyorum diyor. Bir emekli, daha önce hiçbir ticari deneyimim yok ama emekli maaşımın üç dört katını kazanacak bir e-ticaret yapabiliyorum diyor ve bunlar kulağa çok inandırıcı gelmiyor dinlediğinizde. Çünkü neden? Birazcık araştırma yaptığınızda biliyorsunuz ki e-ticaret böyle kolay bir iş değil. Ama işte mağazan olsundan önce böyleydi arkadaşlar. Mağazan olsun bunu çok kolaylaştırılmış halde ve bu karmaşık süreci sizin için sadece birinci adımda bitiyor. Size diyor ki siz gidin sadece tanıtım yapın. Bunun dışındaki tüm süreçleri, tüm yükü, paketleme, ürün, kargo dahil, iade, iptale kadar hepsini ben senin üzerinden alıyorum ve bunların hiçbiriyle seni yormayacağım. Burası kolaylaştırılmış hali. Diğer bir noktası ise mağazan olsun da insanları korkmadan e-ticaret yapmasını sağlayacakları bir imkan oluşturduk. Bu nedir arkadaşlar? İnsanlar e-ticaret yapmaya veya herhangi bir şekilde kendi işini yapmaya kalkıştıklarında kafalarındaki en büyük sorun şudur. Ya batarsam ya zarar edersem. Onun için kolay kolay da adım atmak çok kolay da değildir. Herkes de bunun için hareketlenemez. Peki desek ki size burada zarar etmeniz mümkün değil ve sadece kazanç elde edeceksiniz. İsteseniz de bunu bilinçli bile yapmaya kalksanız da zarar etmeniz mümkün olmayacak. Peki bunu nasıl sağlıyoruz arkadaşlar? Bunu sağlamamızın sebebi siz burada ticaret yaparken paraya ihtiyacınız olmayacak. Yani burada iki yüz binden fazla ürün vereceğiz biz size. Birazdan zaten anlatacağım, göreceksiniz. Ve bu iki yüz bin tane ürünü satarken siz herhangi bir şekilde ne önden ne daha sonra ürün için bir T L bile para ödemeyeceksiniz. Peki bu şekilde para ödemeyince sizin herhangi bir şekilde e, paranızı riske atma, stok, ürün elde kaldı, modası geçti, işte döviz kurları patladı gibi piyasanın değişkenleri sizi etkileyecek mi? Etkilemeyecek. Siz sadece satışınızı yapıp, tanıtımınızı yapıp daha doğrusu kazancınıza bakacaksınız. Olay bundan ibaret.